Adam sevgi kelebeği ya.
Teşekkür ederim. Bunlar senin için.
Stüdyo aşk kokuyor.
Dün sana biraz haksızlık ettiğimi düşündüm.
Ya çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Bir çıkma teklif etti yani.
Ama bunu çözemedim bunu.
Ya ben şakayla söylemiştim ama.
Yere, yere koy uçmasın diye.
Hayır. Bunlar senin için. O zaman bunlar bize bugün uğur getirsin.
Çok teşekkür ederim.
Buraya bağlayalım.
Öpmeden de bırakmıyor.
Bize uğur getirsin, Seda'ya bak.
He, burada da duruyor.
Ya ben e, dün renkli balonlar hakkında konuşmuştum ama ben normal balonları çok seviyorum. Üzgün olduğumda falan hep balon aldığımda mutlu oluyorum.
Hı hı.
Jest yapmış sağ olsun.
Ne güzel.
Hiç üşenmeden çıktım yarışmadan gittim. Bunları hazırladım senin için.
Çok sağ ol ya.
Rica ederim.
Çok kibarsın Necati. Tebrik ediyoruz seni bu
Rica ederim.
İnsan bir tane de Seda'ya getirir ya.
kibarlığından dolayı.
Efendim?
İnsan bir tane de Seda'ya getirir.
Seda.
Evet ya.
Ben Seda'yla
Neyse ben,
O kadar
paylaşırım.
ben
makyajını yapıyor.
Yok.
idare ediyorum onu.
Balonlarımızı.
Tekrar tebrik ediyorum bu güzel jestin için seni. Sizler için bugün saç modeli olarak yine değişik bir şey düşündük. Saçlarla bir şey yapmanızı istiyoruz. Bir figür, o da fiyonk.
Ha.
Yanlış anlaşılmasın. Saça fiyonk takmayacaksınız.
Ha.
Saçlardan fiyonk yapacaksınız.
Ha.
Mesela gördüğünüz gibi. Ve makyajlarda da mutlaka simli ve taşlı uygulama yapacaksınız. Evet.
Ee, Özge Hanım, hem sim hem taş zorunluluğu mu var? Dünkü gibi bir muallaktaki bir durum olmasın bugün.
Hem sim hem taş.
İkisi de kullanılmak zorunda.
Daha çok dudaklarda ve gözde istiyoruz bu simi.
Evet.
Ee, taşları da yüzün istediğiniz herhangi bir yerine ya da dudaklarda da taş kullanabilirsiniz.
Ha, aynı anda ikisi de.
Yani simi de taşı da ikisinin de kullanıldığı bir makyaj istiyoruz. Bu fiyonk, saçlardan yapılmış fiyonklu modelin yanında. Şimdi kuaförler şaşırmayacak. Kuaförler için tam olarak yine kırk beş dakika süre tanıdık. Ama makyöz arkadaşlar, size kaç dakika versek mutlu olurdunuz?
Yarım saat.
Yani on dakika <laughs> vermeyin de ben
Yarım saat.
otuz beş.
yirmiye razıyım.
otuz beş çok güzel.
Size kırk dakika süre tanıdık.
Çok iyi ya.
Süper.
Süper.
Oo, Can kırk dakika.
Daha da güzelini söylüyorum.
Süper.
Hayır, gelmesin.
Size söz verdiğim gibi bugün önce siz başlayacaksınız.
Önce süper.
Gerçekten.
Evet.
Aa, bunu
Ya
Oo, çok güzel.
bilmiyordum. İyi oldu.
dudağı ellemesine.
Aynı
Vallahi ben çok sevindim.
Artık kirpik falan unutmazlar Özge Hanım. Artık herkes de görürüz herhalde.
Bilemem. Artık kırk dakika süre verdik.
Ay
Hep bahane
Önce siz
ben de bayıldım buna.
oluyor ya.
başlıyorsunuz dedik. E daha ne yapalım?
Aynen.
Daha ne yapalım?
Ay çok mutluyum.
Doğru.
Ama saçları yaparken taşlara dokunmayalım, dökmeyelim ne olur.
Ha işte orada da zaten ters şey devreye giriyor.
Aynen.
O zaman da onlar sesleniyordu size.
Emel'cim
Güven.
Saçı bozma, saçı bozma diye.
orada ben profesyonel bir sıkıntı yok.
Şimdi taşı
Yok
Sen nasıl saçlara dokunmuyorsan ben de makyaja
bozma, taşı bozma
Tamam,
dokunmuyorum. Sıkıntı yok
olacak galiba.
süper.
yani.
Peki.
Makyöz arkadaşların kırk dakikalık süresini başlatmak üzereyim. Siz lütfen kuaför arkadaşlar bekleme odasına gidin.
Hadi kolay gelsin.
Haydi bakayım.
Hayat başarılar dilerim.
Göreyim seni.
Siz giderken de kırk dakikalık süre için geri sayım başlasın.
Garip oldum böyle, hiç yaşamadım.
beş, dört, üç, iki, bir. Yarış başlasın.
Sizce e, peki benim yüzüme hangi renk yakışır? Yani ben ortalama pembe bir sim seçtim oradan ama.
Ee, ben bugün size kullanacağım renkler haki yeşil, mavi, mürdüm.
Koyu renk istemiyorum ama ben bugünkü makyajımda gerçekten.
Daha kristal renkler kullanalım o zaman. Daha böyle baby face tarzı, bebek pudra renklerinde renkler kullanalım.
Dudağımla gözüm renkleri.
Ee, onu e, beraber kontakla şey yaptığımız zaman tabii bir bu e, şu an şov makyajı yapacağız.
Hı hı.
E, step step gidip yavaş yavaş.
Peki e, taş sim ikisini birlikte mi kullanacağız yoksa sadece taş ya da sadece sim mi kullanacağız?
İkisini kullanacağız. Evet, ikisini kullanacağız.
İkisini birlikte kullanacağız.
Evet, ikisini kullanacağız.
Ben bugün e, taşı göz çevrenizde kullanmayı düşünüyorum ama dudaklarınızda komple sim yapmayı düşünüyorum. Ve bunları yaparken de mor rengini kullanmayı düşünüyorum. Çünkü sebebi e, mor enerjinin rengi.
Evet.
E, bugün bizi simgelesin istiyorum.
Peki şey, gözler ne renk olacak o zaman?
E, yine aynı tonlarda devam edeceğiz. Mor, Morun tonlarında.
Mor. Morla mor biraz şey olmaz mı sizce?
Ve bence tamamlayacağını düşünüyorum. E, ten renginde... E,
Yani çok böyle renkli, ne bileyim, bence biraz sim renk, mor, yani çok böyle karışık olmaz mı sizce?
yok, çok renkli. İşte karışık olmasın diye aynı tonlardan ilerlemeyi düşünüyorum.
Evet, bu e, alın bölgesinde mesela şu taşları kullanabiliriz.
Hı hı.
E, dudak bölgesinde ne kullanmayı düşünüyorsun? Sim ya da taş hangisi?
Şimdi sen kırmızı ruju seviyorsun. O yüzden kırmızı sim yapabilirim dudaklarında.
Evet. Evet.
Yoğun bir şekilde.
Nasıl uygulayacaksın? Neyle uygulayacaksın simi?
Ee, onun özel bir yapıştırıcısı var.
Hı hı.
Rujunu süreceğim. Üzerine yapıştırıcısını süreceğim. Daha sonra simleri üzerine ilave edeceğim.
Hı hı. Anladım.
Benden istediğin bugün simli veya taşlı bir makyaj var mı?
Ben dudağımda taş istiyorum.
Dudağında taş istiyorsun.
Evet. Ya sim ya taş. Onu mutlaka istiyorum.
Gözünüzde?
Ee, yüzümü, göz, gözümü size bırakıyorum.
Yok, gözünüz. Tamam. İstediğiniz bir renk var mı? Gözünüzde?
İstediğim bir renk mavi olabilir. Veyahut da şu renkler güzel.
Mavi.
Mor ve bu biraz şey herhalde kırmızının tonu.
Şey, gözünüzde istiyorsunuz değil mi bunları?
Evet, evet.
Anladım.
Yüzüme de, yüzüme de mi yapıştıracak?
Ee, yüzünüze hafif ince bir baz yapacağım. Çok yoğun bir fondöten değil, en ince. Çünkü e, cildiniz gayet güzel. Bir de sizin cilt tonunuz biraz e, pembemsi böyle. Onu hafif bir bej yapacağım. Cildiniz çünkü biraz kızarık. O kızarıklığı almak zorundayım.
Evet.
Yani bunu e, eğer yüzünü hani solgun e, görüyorsan bunu e, birazcık e, bronzlaştırabiliriz.
Evet.
Şimdi yaz aylarına da giriyoruz.
Böyle
E, bronzluk vermek istiyorsan eğer bronzer kullanabilirsin. Sen günlük hayatında kullanıyor musun peki?
Kullanıyorum, kullanıyorum.
Süper. Bronzerla renklendirebiliriz aslında birazcık daha.
Evet.
Hani bölgesel olarak hani tüm yüzden bahsetmiyorum. Yoksa koyu fondöten sürmekle tüm yüze bronzer uygulamanın arasında bir fark olmaz.
Gözünde hangi rengi kullanmayı düşünüyorsun?
Gözünde ben kırmızının kontrast rengi yeşildir ve ortaya çıkartır. Senin de gözlerin yeşil ama aslında kırmızı düşünmüştüm gözlerin üzerinde. Ee, yeşille kırmızı karıştırabilirim.
Kırmızı ile yeşil daha önce hiç kullanmadım açıkçası. Nasıl duracağını da çok bilmiyorum.
Hı hı.
Zıt renkler e, sence birbirini tamamlayacak mı?
Ee, zıt renkler e, ortaya güzellik çıkartabilir. Yani zıtlığın güzelliğini e, görebilirsin bugün.
E, ten makyajı yaparken fondöteni sabitlemek için ne yapmamız gerekiyor? Ya illa altına baz kullanmalı mıyız?
Baz kullanmanız lazım kesinlikle.
Yoksa fondöten...
E, tabii e, kozmetik yerlerine de gittiğiniz zaman arkadaşlar size yardımcı olur. Baz derseniz verirler. E,
Peki fondöten uyguladıktan sonra pudra uygulamamız gerekiyor mu?
e, ben e, çok tasvip etmiyorum çünkü cildi kurutuyor.
Şimdi ben sana aydınlık bir fondöten kullanıyorum ama üzerine pudra hakkımı e, bir tek koyu olarak kullanacağım.
Evet. Evet.
O hani dün bahsettiğim şeyi de görmüş olacaksın böylelikle.
Kesin işte koyu e, benim cildimde daha güzel duruyor.
Hı hı.
Buğday tenlerde bir tık daha dediğin gibi koyu pudra çok daha iyi duruyor.
Hı hı. Tek ton po- koyu. Çünkü şöyle bir şey var Hilal. Eğer ben koyu bir fondöten uygulamış olsam, üzerine pudra hakkımı da açık kullansam o zaman ne olacaktı? Biz açıkta kalacaktık. Sen istediğini elde edememiş olacaktın.
Evet. Kesin.
Şu anda ben açık fondöten kullanıyorum. Üzerine koyu tonu kullanacağım. Sen istediğin, yani pudrada seçmen ve rengi görmen daha e, kapat. Daha e, mantıklı.
Kaşını aynı renk mi yapalım yoksa farklı bir şey mi yapalım?
Ee, farklı bir renk derken mesela benim yüzüme, ten rengime gidebilecek renk hangisi?
Yani sana koyu gider, çok açık renkler gitmez sana. O, hayır, yok, yüzüne ten rengine göre tabii kaşında olsun gözünde olsun sana fazla açık renk gitmez.
Kaşıma mı? Evet, tabii ki de.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.